Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ricky'yi yılan soktu. Sita ve Ricky kurtulabilecek mi? Hava kararmıştır. Polisler, Gopi ve Jackie, Sita ve Ricky'yi arıyordur. Diğer yandan Sita'nın kolundaki yarayı gören Ricky tişörtünü çıkartıp yırtıp Sita'nın yarasını sarar. Sita, Ricky'nin yarasını görüp o da Ricky'nin kolunu sarar. Gopi ve Jackie mabette dua ederler. Sita, Ricky'nin omzuna yerden aldığı bir şey sürer. İkili beraber çalı çırpı toplarlar. Sita ağaçtaki meyveyi görüp almak ister. Tam düşeceği sırada Ricky onu tutar. İkili birlikte ateş yakarlar. Gopi ve Jackie dua ediyordur. Sita ve Ricky ise birlikte zaman geçiriyordur. Ricky bayılır. Sita Ricky'nin bacağında iki tane nokta görür ve bir yılan tarafından ısırıldığını anlar. Ve ortamda bulunan otlardan bir karışım yapar. Ateşi etrafa dağıtır. Böylece vahşi hayvanlar onların yanına gelmeyecektir. Sabah olmuştur. Gopi ve Jackie hala mabettedir. Sita bir el arabası bulur ve Ricky'nin yanına gider. Ricky'yi arabaya bindiren Sita yola çıkar. Sita'nın bağırışını duyan Gopi ve Jackie sonunda ikisini bulur ve Modi konağına gider. Doktor çağırırlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz kısa özetler için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.